Pay.
Alpaycığım, havuç alıyorsun.
Aynen.
Böyle gördüğümüzü alıyoruz değil mi? Böyle seçmiyoruz yani. Marketlere özellikle gelince al...
Yani do- önce seçip hani sonra dokunmak istiyorum da.
gözle. Şimdi Alpay'ı da burada görmüşken insanlar geliyor, bakıyor, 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 bakıyor Alpaycığım. Ondan sonra alıyor. Özellikle böyle sebzelerde.
Yani aynen.
Oysa ki özellikle bu dönemde her zaman olması gerekir ama özellikle dönemde gözümüzle beğeneceğiz, beğendiğimizi alacağız, torbamıza koyacağız. Doğru mu?
Yani doğru aynen.
Alpay, nasıl geçiyor Covid günleri?
Yani benim için sıkıntılı geçiyor açıkçası.
Neden?
Yani e, ben öğrenciyim.
Öğrenci misin?
Tıp fakültesi öğrencisiyim ben de. İkinci sınıfım, okul yok. Sınavlar var bir yandan. İşte haftaya cuma benim de sınavım var. İşte devam ediyor aynı şekilde. Gözlüğü çıkartıyorum.
Daha yakışıklı oldun.
Teşekkür ederim. Ama işte hani herkes bir zorluk çekiyor. Ben de bunun zorluğunu çekiyorum ama herkeste bir özgürlükçü düşünce anlayışı var. Bu şekilde gidiyor. Sonumuz ne olacak hiçbir fikrim yok açıkçası. Nereye konuştuğumu da çok bilmiyorum ama olsun.
Peki gelecekte, gelecekte bir sağlık personeli olarak belki doktor olacaksın, belki başka bir dalda ilerleyeceksin, bilemiyorum.
Aynen.
Tıp okuyorsun, doktor olacaksın.
Yani doktor olacağım büyük ihtimal aynen.
İnsanlara genç yaşta bir doktor olarak ne önerirsin? Yani bu Covid döneminde neler yapmalılar?
Aa, açıkçası bu bana düşer mi onu öncelikle bilmiyorum ama yani bütün herkesin uyabileceği sağlık tedbirlerine uysa aslında sıkıntısı olmaz gibi geliyor bana.
Peki bir tıp öğrencisi olarak aşıyı yaptıracak mısın?
Tabii ki. Yani İnşallah gelir ülkemize, bir an önce yapılmaya başlanır. Burada Hollanda'da, Belçika'da veya farklı Avrupa ülkelerinde iki hafta önceden aşıya başlandı. Ama Türkiye'ye bu hala geldi mi gelmedi mi konusunda bir fikrim yok. Gelmediğini söylüyorlar.
Söylüyorlar.
Bunun aynı yani bunu hakkında ben bir bilgim yok.
Ama hükümet geldi diyor tabii. Tabii ki.
Şöyle bir şey var ama aşı geldiği gibi aynen uygulanamaz. on beş günlük bir bunun programlama süresi var. Biz ne zaman olacağız çok merak ediyorum ama hani bu şekilde ilerleyemeyeceğini düşünüyorum. Bir an önce bu gibi şeylere başlanmalı.
Aslında Alpay o kadar büyük bir e, yeşil ışık yaktı ki bu Covid sürecinde. Evet, doktorlarımıza şu anda öncelikle aşı yapıyoruz. Ya tıp öğrencilerimize ya o doktorlarımızdan sonra hastanelerimizde görev yapacak özellikle tıp öğrencilerimize bence çok haklısın. Belki doktorlarla beraber e, tıp okuyan öğrencileri de bir an önce aşılamak lazım ki onların da Allah korusun başına bir şey gelmesin.
Yani evet. Ya tabii ki. E Yani öğrencileri de hesaba katabiliriz ama hani bu ülkede sonuçta iş olanakları olan insan işe gitmeleri için bence önce onların da e, memur kesim özellikle aşılanması lazım.
Çalışanların diyorsun.
Çalışanlar, herhangi bir özel sektörde çalışan da aşılanmalı. Çünkü çok kalabalık ortamlara giriyoruz. Tabii eğitimin de önceliği var ama yani yöneticilerimiz hangisine önceliği fazla tutacaksa oradan başlanmalı ama bir şekilde olmalı bu gibi şeyler. Çünkü geç kalıyor gibiyiz. Emin değilim açıkçası.
Peki Alpay, son soruyu soruyorum sana. Ne alıyorsun?
Ben ne alıyorum?
Havuç aldığını gördük.
Evet, havuç alıyorum, sebze alıyorum.
Sebze alıyorsun.
Şu an o eksikti. Pazar e, kapalı, ya bitmişti ürünler, bir de çok kalabalıktı. O yüzden pazara gitmedik. E, şu an aynen domates, havuç, elma, portakal.
Kalabalık olduğu için. Daha çok vitamin içerikli.
Sanırsam hocalarım aynen. Bir de işte sanırsam e, hocalarımız ve şey demişti. C vitamini ağırlıklı beslenmeye çalışın. Sanırsam olumlu bir etkisi varmış e, koronayı daha hani e, Nasıl diyeyim, zorlu geçirmemek için. O yüzden bize hani C vitamini almaya takviye gıda olarak tavsiye ettiler. İnsanlar da herhalde yapabilirler diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet, Cep Televizyonu isminde bir sosyal medya televizyonu.